Böyle bir çağrı yapabilir demiştim ve bir süre sonra da yapmıştı başbakan, onu da hatırlatmak isterim. E, yapsaydı bu noktaya gelir miydi acaba? Çok kısa ona cevap verin. Hani siz de konuşmuş olun oradan.
Ha gelseydi.
Evet, evet.
Tabii ki yani tabii ki yani zaten bence temel tartışmamız gereken meselelerden bir tanesi bu.
Çağrı, çağrıya uysaydı, o samimi çağrıya.
Hoca Efendi'nin Türkiye'ye gelmemiş olması bu meselenin artık kontrol dışı çıkmasına, kontrolün kaybedilmesine yol açtı.
Evet. Keşke gelseydi.
Keşke gelseydi.
Evet. Peki Nazlı Hanım, siz neler diyeceksiniz?
Hı. Hiç bu fikirde değilim. Çok büyük bir öngörüyle Fethullah Hoca gelmedi. Çünkü bugün herhalde cezaevine yollanmak üzereydi. Bu üzerine yapılan hücumları e, görünce. O bakımdan e, ne kadar büyük bir e, feraset sahibi olduğunu bir kere daha göstermiş oldu.
Cezaevine girseydi, cezaevine girmesi onu daha da büyütmez miydi Nazlı Hanım?
Canım niye büyüsün? Bırakın yani adamcağız bu kadar hastalığı varken cezaevine mi girsin?
Hayır, yani gireceği, ya, hayır girmezdi belki.
Şimdi ben bunu yani pek hoş e, bulmuyorum. E, bu e, şeyinizi, hayalinizi e, bir kabus gibi gördüğümü ifade edeyim. Bu bir.
O zaman bu Türkiye'de şu sırada kabus yaşayanlar da
Böyle bir hayaliniz mi var?
Olabilir.
çok.
Onları ayrıca konuşacağız.
Onları da yani sen söyleyince gözümün önünden geçiyor sıra sıra.
Hayır, ben şimdi evet müsaade edersen onu sonra, o balyoz olayını sonra konuşacağız.
Hilmioğlu'ndan itibaren.
Orada biraz farklı düşünüyorum.
Sonra değil de yani çağrışım yapıyor onun için.
E, daha vaktimiz var. O başlık altında bunu ayrıca konuşacağız.
Ee, işte o çağrışımı söylemiş oldum.
Şimdi e, niçin B B C'ye konuştuğu meselesi, bir tweet attı birisi. Zaman Gazetesi'nde çıkmış. Şöyle söylüyor. E, Zaman'da çıkmış. Büyükelçilerle yaptığı konuşma başbakanın kırılma noktasını oluşturdu. Bu konuşma problemi hizmete yönelik veçesiyle uluslararası boyuta taşıdı. Yani orada anlatın bu hizmetin ne kadar tehlikeli olduğunu vesaire. Onun için B B C ile konuştu diye öyle bir açıklama getiriyorlar. Herhalde bu Fethullah Gülen'in görüşünü yansıtıyor.